Evet sevgili gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi matematiğin ilacı fasikülümüzün, sayılar fasikülümüzün dördüncü soru tipindeyiz. Ardışık sayılar. Şimdi en başta bir e, konunun ana dinamiklerini şöyle bir görelim. Diyor ki belli bir kurala göre ard arda sıralanan ard, e, sayılara ardışık sayılar denir. Ardışık sayıların terimler arasındaki fark daima eşittir. Artık bize ne olarak söylemişse, normal ardışık sayılar, tam sayılar demişse farkları bir. Ardışık çift sayılar demişse veya ardışık çift e, tek sayılar demişse fark iki. Bazen de işte beşin katı olan ardışık sayılardır örneğin. Burada da ardışık sayıların e, farkları, terimlerin farkları hep beşe eşittir. Şimdi ardışık sayıların toplamı eğer birden başlıyorsa bir ifade, e, Gauss'un ortaya çıkarmış olduğu muhteşem formül n çarpı n artı bir bölü iki e, olarak bulunur. Eğer e, ardışık çift sayılar diyorsa e, bu ifadeyi alıp e, örneğin ikiden başlıyormuş diyor. iki parantezine aldığımızda bir artı iki artı nokta nokta artı n ifadesi olarak yazdığımızda e, bu ifadenin başında iki var. E, bu ifadenin ben n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu biliyorum. ikiler gittiğinde n çarpı n artı bir formülünü bulmuş oluruz. E, bir artı üç artı beş bu ifadelere biz e, karesel sayılar deriz. iki n eksi bir sıra tek sayıların formülünün n kare olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunlar e, çok sık kullanacağımız, sadece bu konuyla ilgili değil, matematiğin her noktasında kullanacağımız ifadeler. Şimdi biz bir ifadede terim sayısını bulmak istersek de son terim eksi ilk terim e, artış miktarı, yani ortak fark artı bir. Ortanca terim bulmak istiyorsanız son terimle ilk terimi toplayıp ikiye bölüyorsunuz. Tam ortasını bulmuş oluyorsunuz. Terimler toplamı ise terim sayısıyla ortacı terim, yani şöyle deriz biz aslında. Ortacı terim dediğimiz ifade ilk terim artı son terim, değil mi? İlk terim artı son terim çarpı çarpı terim sayısı çarpı terim sayısı bölü iki ifadesi olarak da söyleyebiliriz. Zaten ilk terim artı son terim bölü iki ortacı terimi veriyor. E, terim sayısını çarptığımızda da hangi terimler varsa onların toplamlarını söyleyebiliriz. Şimdi hemen e, bakalım neler söylemiş. bir, beş, dokuz, yirmi bir demiş. Şimdi ilk önce bizim bu ifade neyi bulmamız gerekiyor? Tabii ki de terim sayısını bulmamız gerekiyor. Terim sayısı son terim yirmi bir, ilk terim bir. Artış miktarı. Peki bu ifade kaç kaç artıyor gençler? dört dört artıyor, artı bir, yani yirmi bölü dört ifadesi.
Ne yaptı? yirmi bölü dört beş, bir daha terim sayısının ne olduğunu biliyoruz. altı olduğunu biliyoruz. Tamam, terim sayısı altıymış. Toplamının sonucunu bana sormuş. Hemen şundan da yapabiliriz. İlk terim artı son terim, yani bir artı yirmi bir çarpı terim sayısı neymiş? altı bölü iki. E bu ifadeye göre yirmi iki, iki ile sadeleşti on bir. on bir çarpı altıdan cevabım ne yaptı? altmış altı yaptı ilk ifademe göre. Tabii yanda ne olarak bulunmuş? Örneğin e, çözüm e, kısmında ortanca terimi bulup da e, gene terim sayısına çarparak da terim toplamını bulabilirsiniz. Şimdi geldik ifade dört tane, hemen şöyle konu bir otursun. Ardışık üç sayının toplamı yirmi yedi olduğuna göre sayılardan birine ben hemen e, n dersem diğer sayı ne olacak? N artı bir, diğer sayı ne olacak? N artı iki ifadesi oldu. Bunların toplamları neymiş gençler? yirmi yediymiş. Peki bu ifadeleri toplarsam üç n artı üç olduğunu görüyorum. Bu yirmi yedi. Hemen toparla işlemleri üçü karşıya salladım yirmi dört. N ifadesi ne yaptı buradan? sekiz. Demek ki bizim sayılarımız neymiş gençler? Biri sekiz, diğeri dokuz, diğeri on ifadesiymiş. En küçük sayıyı soruyor bana. Birinci ifademin cevabı ne oldu? C oldu. Tabii e, bu ifadeyi şöyle de söyleyebilirsiniz. E, toplamlarını sayı adetine böldüğümüzde ortanca terim, yani şöyle üç tane terim var. Ortadaki terim dokuz ise e, bir önce sekiz, bir sonrası on. Bu ifadenin e, kısa bir çözümü olmuş oluyor. Ama şu anda biz konu biraz daha özümsensin diye uzun uzun bir çözelim ama kısa yollarını da göstereceğim. İkinci ifadeye bakalım. Diyor ki ardışık beş çift sayının toplamı. Yani şimdi bir kere çift sayı olduğu için benim bu ifadeyi neyle göstermem gerekiyor? Kesinlikle iki n gibi bir ifadeyle e, göstermem gerekiyor. Şimdi hemen dedim ki iki n ilk sayı beş tane diyor. iki n artı iki. Hemen devam edeyim. iki n artı dört. Şimdi en uzun halini bir yapacağız. Üzerine konuşuruz. Sıkıntı yok. iki n artı altı ve iki n artı sekiz. Evet, şu anda beş tane sayı oluştu. Bu beş sayının toplamı neymiş gençler? seksenmiş dedim. Toplamları ne yapacak? on tane n artı iki, dört daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi. Bu ifade neye eşitmiş? seksene. Peki hemen yirmiyi karşıya salladık. on n eşittir altmış. N ne yaptı buradan? altı yaptı. Bana neyi soruyor? En büyük sayı. Peki en büyük sayı burada iki n artı sekiz değil mi? Evet. N yerine hemen altıyı yazalım. iki kere altı on iki artı sekizden cevap ne yaptı gençler? yirmi yaptı. Ama dediğim gibi bu ifadeyi şöyle de yapabilirsiniz. beş tane ifade koydunuz. sekseni geldiniz beşe böldünüz. seksen bölü beş ne yapacaktır? on altı. Ortanca terim. O zaman on dörde on iki, on sekize yirmi olarak da söyleyebileceğim bir ifadeyle beraber en büyük sayının bu olduğunu söyleyebiliriz. Veya Bir ihtimal daha var. O da hemen e, şöyle beş tane ifadeyi koyduğumuzda örneğin bu ifadeyi x dersem hemen bir sağdaki x artı iki, x artı dört. Zaten yukarıdaki ifadenin ispatı olacak. Burası x eksi iki, x eksi dört olduğunda topladığımızda ne olacak gençler? Eksi dört artı dört, eksi iki artı iki. E, beş x ifadesi seksen. X ifadesini ne bulmuş olacağız? on altı. Yani burası on altıymış. E burası on sekiz. En büyük ifadenin de yine yirmi olduğunu bulabiliriz. E, buradaki bütün yollar e, aynı yere çıkıyor ama dediğim gibi şu ilk yol e, biraz daha böyle ne olduğunu anlama adına önemli. Şimdi geldik üçüncü ifademe. Toplamının sonucunu bana sormuş. İlk önce neyi bulmam gerekiyor? Terim sayısını. Dedim ki son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Peki bu ifade kaç kaç artıyor? iki iki bölü iki artı bir. yirmi altı bölü iki on üç. Bir daha dedim ki buradaki terim sayısı neymiş? on üç tane terim varmış. Hemen dedim ki ilk terim artı son terim çarpı terim sayısı bölü iki ifadesini söyledik. Peki bu ifadeye göre yirmi sekiz bölü iki on dört. Hemen dedim ki on dört çarpı on dört ifadesi neymiş gençler? yüz doksan altıymış. Üçüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Tamamen formül. Şimdi geldim dörde. Yine işlemin sonucunu soruyor. Hemen dedim ki ben bu ifadeye göre bir terim sayısını bulayım. Son terim eksi ilk terim bölü. Kaç kaç artıyor? iki iki artı bir dedim. otuz sekiz bölü iki on dokuz bir daha yirmi oldu. Hemen geldik e, ifadede ilk terim iki, son terim kırk çarpı terim sayısı ne? yirmi e, bölü iki. Formülü gene e, hani formül nereden geliyor? E, Gauss'un yapmış olduğu şeyden geliyor ama çok zor bir formül değil. E, ispatını bir ara veririz. Hiç sıkıntı yok. İlk terim artı son terim, terim sayısı bölü iki. yirmi bölü ikiden on yaptı. E, burası kırk iki çarpı ondan cevap ne yapacaktır gençler? dört yüz yirmi yapacaktır dedim. Şimdi ardışık sayılarla ilgili e, hemen bir pekiştirme sorularına bakalım. Evet, şimdi birinci soru diyor ki ardışık üç sayının toplamı en küçük sayının iki katından yedi fazla. Şimdi ardışık üç tane sayı bulacağız. Dedim ki ilk sayı x. İkinci sayı x artı bir, tek ya da çift dememiş. Üçüncü sayı x artı iki. Diyor ki bunların toplamları neye eşitmiş gençler? En küçük sayı, yani x değil mi en küçük sayı? Bunun iki katı çarpı iki, yedi fazlası artı yedi. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Hemen sol tarafa baktığımızda üç x. Sol tarafa baktığımızda üç x artı üç, sağ tarafa baktığımızda iki x artı yedi olduğunu gördüm. X ifadesi buradan neymiş gençler? dörtmüş dedim. Yani burası dört, burası beş, burası altı yaptı. Bana ne soruyor? En büyük sayı. E, en büyük sayının x artı iki, x'in dört olması sebebiyle de en büyük sayının altı olduğunu gördük. Birinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu.
Şimdi ikinci soruya bakalım. sekiz, dokuz demiş, yirmi beş demiş. Bir kere terim sayısını bulalım. Hemen dedim ki yirmi beş eksi sekiz. E bir, bir artıyor. Bölü bir artı bir ifadesine göre yirmi beş eksi sekiz on yedi. Bir daha ne yaptı? on sekiz tane ne vardır burada? Evet, on sekiz terim vardır dedim. Hemen geldik. İlk terim artı son terim yirmi beş çarpı terim sayısı on sekiz bölü iki ifadesini yazdığımda yukarısı ne yaptı? otuz üç çarpı on sekiz bölü iki. on sekize iki sadeleşti. dokuz. Toparlayalım. dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki. iki yüz doksan yedi. Yani, e, yine formülize edilmiş bir soru. İkinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, şimdi üçüncü soruya bakalım. Diyor ki beş ardışık çift sayının ortanca terimi en küçük sayının üç katı. Şimdi bir kere çift sayı olduğu için, e, aralarındaki farkın iki olacağını biliyorum. Hemen dedim ki bu x ise bu x artı iki, bu arkadaş x artı dört, burası x artı altı, burası da x artı sekizdir diyeceğim. beş tane ardışık çift sayı halinde yazdım. En küçük sayının üç katı, e, ne diyor? Ortanca terimi eşitmiş. Ortanca terim x artı dört. Bunu aldım bir kenara. Sen bir gel dedim. Eşitmişsin sen. Kime? Buradaki en küçük sayının üç katına. Hemen dedim ki üç x'e eşitmişsin. Yani iki x ifadesi burada dört ise x ifadesi ne yaptı burada? iki. Hemen dedim ki x iki, burası dört, burası altı, burası sekiz, burası on ifadesi oldu. Bana en büyük değeri soruyor. Üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, e, dördüncü soru iki n artı bir ve üç n eksi üç ardışık tam sayılar olduğuna göre n'in alacağı değerler çarpımı. Şimdi ben bu ifadede kimin kimden büyük olduğunu bilmiyorum. O yüzden ifadeyi şöyle söyleyeceğim. Diyeceğim ki iki n eksi bir ifadesinden üç n eksi üç ifadesi çıkarıldığında tam sayı diyor ya, eşittir ne olmak zorunda? Artı ya da eksi bir olmak zorunda. Niye? Çünkü iki n eksi bir büyükse bir yapacak. üç n eksi üç büyükse eksi bir yapacak. Şimdi bunları bir toparlayalım. Dedim ki şurası iki n eksi bir, eksiyi dağıttığımda eksi üç n artı üç ifadesi yine bir artı eksi bire. Toparla, eksi n artı iki eşittir artı eksi bire. Hemen bu ifadede şöyle yapabiliriz. Eksi n artı iki bir bire, bir de eksi n artı iki ifadesi eksi bire. E şimdi biz bu ifadeye göre baktığımızda n ifadesinin bir, bu ifadeye göre baktığımızda n ifadesinin üç olduğunu görebiliyoruz. Eğer bir yerde bir hata yapmamışsak. iki n artı bir, değil mi?
iki n eksi bir tamam. Eksi üç n artı üç. Burası ne oldu? Eksi n artı iki eşittir bir. Burada n ifadesinde ha, burası artı birmiş, özür dilerim. Çok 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 çok. Şurası artı birmiş, pardon. Burada hiç bakmadım. Hı, devam edelim. Şöyle hemen aynı mantıktan hiç sıkıntı yok. Burası eksi n artı dört ifadesi değil mi? Ee, eşitmiş ya artı bire ya eksi bire. E şimdi bu ifadeye göre hemen eksi n artı dört bire ya da eksi n artı dört ifadesi eksi bire. E buradan eksi n ifadesi eksi üçe, yani n ifadesi üçe. Peki burada eksi n, n ifadesi buradan beşe eşit. E üç kere beşten n'in alacağı değerler çarpımı da on beş yaptı. Dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu dediğim gibi. Bakın yani eğer iki n artı bir ifadesi burada üç n eksi üçten büyükse fark bir olur. Değil mi? Fark eşittir bir olur. Peki iki n artı bir ifadesi eğer üç n eksi üç ifadesinden küçükse bu sefer e bunları bu yani iki n artı birin üç n eksi üçten farkı ne olacak? Eksi bir olacak. Ama biz zaten burada bu ifadeleri komple bir değerlendirdik. Evet, birden n'e kadar olan sayılar. E abi Gauss vardı burada hemen. Ne demiştik? Birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Neye eşitmiş bu? yüz yirmiye. Toparlayalım bakalım. Peki n çarpı n artı bir ifadesi iki yüz kırka mı eşit? Peki şimdi bu ifadeye göre ardışık çarpımlar halinde bakacağız. Şimdi e, bunu çarpanlara ayırmayla da yapabilirsin. Ya da dedim ki n çarpı n artı bir ifadesinde hemen şunu görüyorum hocam. on beş çarpı on altı. Bu ifade iki yüz kırk. Çünkü çarpanlara ayırma değil de işte çarpanlara ayırma şekliyle yapsan da on beş on altı olduğunu göreceksin çarpımların. Değil mi? N burada ne oldu? on beş oldu. beşinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir dedim. Evet, A B C ardışık tek sayılar, herhangi bir ifade yazabilirsin. Biraz daha matematiksel olsun diye söylüyorum. Hemen dedim ki burası A. Tek sayı olduğu için iki fazlası A artı iki. Bunun da iki fazlası A artı dört yapacak. Demiş ki A eksi B, yani A'dan neyi çıkaracağız? A artı ikiyi çıkardığımızda e, bu ifade ne diyecek? Eksi iki olacak. Devam edelim. C eksi A demiş. E, buradan A artı dörtten A'yı çıkardığımızda burasının eksi iki, burasının dört olduğunu, çarpımdan ne olduğunu görüyorum. Eksi sekiz. Ama hocam bu A B değil ya. Hocam şöyle bir üç beş yazamam mı? Yazabilirsin, hiç problem yok. bir üç beş yazdığında da A eksi B'nin eksi iki, C eksi A'nın dört olduğunu da net bir şekilde görebilirsin. Hani biraz daha matematiksel yazdık. Altıncı sorumuzun cevabı A seçeneği oldu.
Evet, yedinci soru n bir tam sayı olmak üzere e, n'den başlamış n artı on ikiye kadar ardışık sayıların ortanca terimi on bir. Ortanca terim nasıl bulunuyordu gençler? Son terimle ilk terimi toplayıp ikiye böldüğümüzde e, ne çıkıyormuş karşımıza? on bir. Haydi bir toparla. Dedim ki iki n artı on iki ifadesi buradan yirmi iki. iki n ifadesi buradan on. N ifadesi ne yaptı gençler? beş yaptı. Zaten bana neyi soruyor? N'i soruyor. yedinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, sekizinci soruya geldim. Diyor ki A, B, C üçün katı olan ardışık sayılar. O zaman ben mesela şuraya üç M dersem üçün katı olduğu için bir sonraki üç M artı üç olacak. Bir sonraki de üç M artı altı olacak. Peki bu bulduğum değerlere göre hemen yerlerini bir yazalım bakalım sonuç ne gelecek? dört A demiş. A'nın yerine üç M yazdım. dört çarpı üç M eksi şey pardon artı B'nin yerine ne yazacağız? üç M artı üç yazdım. Eksi beş çarpı C'nin yerine de üç M artı altı ifadesini yazdım. Toparlamaları hemen yapacağız şimdi. Bölü demiş, e, ifade A demiş, A üç M, B ifadesi demiş, o da üç M artı üç eksi iki C demiş. Yani, e, üç M artı üç pardon hemen şöyle yazayım. Hızlı gittik. üç M artı üç eksi iki çarpı C, o da üç M artı altı oldu. Peki şimdi bu işlemleri bir toparlayalım. Burası ne yaptı? on iki M. Değil mi? E burası eksi on beş M. Eksi otuz ifadesi olduğunda şimdi yukarısı on iki M, üç M daha on beş M eksi, e, on beş M gitti. O zaman yukarıda ne kaldı? Bir üç var. Bir de eksi otuz yani yukarısı eksi yirmi yedi. Geldim aşağı. üç M, üç M, altı M, eksi altı M gitti. E burada üç kaldı. Bir de eksi iki çarpı altı eksi on iki yani üç eksi on ikiden de eksi dokuz oldu. E bu ifadenin sonucu ne olur gençler? üç olur. sekizinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, dokuzuncu soruya bakalım. Diyor ki ardışık üç tek sayının toplamı A'ymış. Bir kere tek sayılar arasında ne fark var gençler? iki fark var. Onu biliyorum. Şimdi ilk başta en küçüğe x dersem bir sonrakine x artı iki, bir sonrakine ne diyeceğim? X artı dört diyeceğim. Ve bunların toplamının ne olduğunu söyleyeceğim. A olduğunu söyleyeceğim. Şimdi üç x artı altı ifadesi A olduğunu biliyorum. Şimdi soru ne? Soru diyor ki en büyüğü ile en küçüğün toplamı. Yani x ile x artı dördün toplamının A türünden değeri. Yani topladığımız zaman iki x artı dördün A türünden değeri. Peki ben bu ifadede x'in yerine hemen üç x eşittir A eksi altı. X'in yerine ben burada A eksi altı bölü üç yazabilirim. Peki buradaki x'in yerine ben hemen geldim iki çarpı açtım A eksi altı bölü üç artı dört. Toparla.
Yukarısı ne oldu? iki a eksi on iki bölü üç. Ee, iki kere dört de sekiz. Biraz daha toparla. Hemen ifadeyi. iki a eksi on iki, sekiz kere üç yirmi dört bölü üç. E bu ifadeye göre gençler ne oldu? iki a değil mi? iki a artı on iki bölü üç mü oldu? Herhalde böyle bir ifade mi oluyor? sekiz kere üç eksi on iki değil mi? Şimdi burada x ne oldu? üç x artı altı. X e, a eksi altı bölü üç. Geldim buraya. E, artı dört, iki değil ya. Şurası artı dört. Şu iki artı dört. E, o zaman şöyle kapattık. Artı dört dedik. O zaman burası dört olduğuna göre burası on iki yapacak. E, on ikiler birbirini götürdüğünde şu ifade olmayacak. Geriye ne kalacak? iki a bölü üç kalacak. Paranteze almayacağız. Çünkü iki x artı dört demiş ya bana. İşte x'in yerine ben bir daha yapayım istiyorsanız kafa karışmasın. Şurada x'in yerine ben a eksi altı bölü üç yazdım. Artı dört dışarıda. Toparladığımızda burası iki a eksi on iki bölü üç artı dört toparla. iki a artı on iki yapacağı için direkt iki a bölü üç cevabım olacaktır. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Evet, toplamı soruyor. Şimdi benim ilk önce neyi bulmam gerekiyor? Tabii ki de terim sayısını bir bulayım. Terim sayısı neymiş? O önemli. Şimdi son terim elli beş, ilk terim yedi, artış miktarı e bakıyorum üç üç artıyor. Bölü üç artı bire göre. Şimdi yukarısı e, ne oldu? kırk sekiz bölü üç, on altı, bir daha on yedi tane e, terim oldu. Hemen geldim terim toplamından e, bahsediyor. Terim toplamı neydi gençler? İlk terim yedi artı son terim elli beş çarpı terim sayısı bölü iki. elli beş artı yedinin ben ne olduğunu biliyorum. altmış iki çarpı on yedi bölü iki. altmış iki ile iki sadeleşti. otuz bir yaptı. otuz bir çarpı on yedi ifadesine baktığımızda herhalde otuz çarpı on yedi beş yüz on, beş yüz yirmi yedi gibi bir ifade yapıyor. onuncu sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, on birinci sorumuza bakalım. Gençler dördün katı olan ardışık sayılar. Yani ben buraya dört M dersem burasına dört M artı dört, buraya da dört M artı sekiz diyeceğim. Ama işte M değilsen deme hocam ya ben buraya dört, sekiz, on iki diyemem mi? Dersin, hiç problem yok. Sonuçta bir orandan bahsediyor. Örneğin C eksi A demiş. on ikiden dört çıkarsa sekiz bölü sekiz ifadesine göre burası bir yapacak. B eksi C ifadesi sekiz eksi on iki eksi dört, eksi dört bölü dörtten burası eksi bir yapacak. Eksi demiş. Şimdi yazalım bunları da. bir artı eksi bir eksi. B eksi A ifadesine baktığımda da sekizden dört çıktı. dört, dört bölü ikiden de ikiyi yazdım. Peki burası bir eksi bir gitti. E sonuç ne kaldı gençler? Eksi iki kaldı. Yani on birinci sorumuzun cevabı da buradan B seçeneği oldu. Ama M cinsinden ne yapsaydın? M'ler birbirini götürecekti bu sefer. E, gene aynı sonuç gelecekti.
Evet, karma testler öncesi dördüncü soru tipimizin son sorusu. Şimdi diyor ki dört ile elli dört arasında tek sayıların toplamı A'ymış. Yani şimdi bir kere bu dört sayısı var. Burada da bir elli dört sayısı var. Ee, bunların arasında kimler varmış? Tek sayıları yazacağız. Yazmaya başlayalım. Dedim ki beş dedim. yedi, dokuz şekliyle gitti. Kime kadar? Bunun bir öncesi olan elli üçe kadar geldik. Değil mi? Nokta nokta geldik. Şimdi hemen bir sonraki üç ile elli beş arasında bu sefer neyi söylemiş bana? Çift sayıları. Şimdi hemen onlara bir bakalım. Dedim ki dört var, altı, sekiz, nokta nokta nokta. Hemen bir öncesi elli dört olduğunu gördüm. Şimdi bana diyor ki bu ifadenin A olduğunu biliyorum. Bu ifadenin B olduğunu biliyorum. Bana söylemiş. Şimdi birden elli dörde kadar olan sayılar. Bir kere şimdi elimde şu kısım var değil mi? Şimdi ben bu kısmın ne olduğunu biliyorum. Önce ona bir bakayım. Şimdi ben bu kısma baktığımda dörtten başlıyor. Sonra bir beş var, altı var, yedi var. Hepsini topluyorum. Nokta nokta en son elli üçte elli dört var. Nokta nokta en son elli üç artı elli dört ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum. A artı B olduğunu biliyorum. Peki şu ifadeye baktığımda andırıyor mu? Andırıyor ama dörtten sonra başlamış. O yüzden bunun öncesindeki bir artı iki artı üç ifadesine baktığımda şu ifadenin ben ne olduğunu biliyorum. altı. Demek ki bu ifadenin A ve B cinsinden değeri neymiş? A artı B artı bir de altısı var. Yani on ikinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Ee, şimdi, e, gençler bu dört soru tipi bitti. Bundan sonra bir karma testler serisi var. Karma testlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.